Dillere getirmediği kelimeleri suskunluğunun mayasına katıp içiyordu her gece. Kırık pencereleri tamir etmeden uyuma. Her gece soluk soluğa çığlık atarken kabuslar. Yorma, tabir etme her bir gerçeğini. Saklanmış körebe çağı bitti artık. Her canavar dişli ve ortada. On, dokuz, sekiz. Önüm, arkam, sallantıda asılmış umutlar. Boşlukları uygun kelimeler ile doldurun. Cevap, kayıp harfler. Sevdiğin ilacı içme artık. Fazlası yan etki bu hayatın. Su dökemez eline hiç kimse. Kaftanın ardı ne ola ki? Camıma basma bahçe çimlerimin. Kırılır her bir adımımda hayatım.